Herkese merhabalar. Medyum Alp kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere %100 kesin sonuç alabileceğiniz bir geri döndürme ritüeli paylaşıyorum. Videomu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyip doğru bir şekilde yaptığınızda kesin sonuç alabileceksiniz. Ufak detayları dahi atlamadan anlattığım şekilde yapın sevgili arkadaşlar. Dilerseniz lafı hiç uzatmadan hemen yapılışına geçelim ve daha sonra size etkilerinden bahsedeyim. Evet arkadaşlar, sizlere göstermiş olduğum tılsımı bu şekilde çiziyorsunuz. Çizdikten sonra alt kısma kendi adın ve sevdiğin kişinin, yani sana dönmesini istediğin kişinin adını buraya boşluğa yazıyorsun. Ardından içinden niyetini geçirdikten sonra yorumlar kısmındaki duayı bir kez okuyorsunuz. Bunu 3 gün boyunca yapıyorsunuz sevgili arkadaşlar. 3 gün tekrarladığınızda kesin sonuç alıyorsunuz. Bakın bunu net söylüyorum. Bunu yaptığınızda öyle bir etki göreceksiniz ki gerçekten şaşıracaksınız. 3 gün devam ediyorsunuz ve ondan sonra tekrarlamıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde yapıp çok güçlü bir etki görebileceğiniz tek geri getirme ritüellerinden bir tanesidir. Ayrılan eşinize veya sevgilinize yapabileceğiniz bir ritüeldir. İnanarak yaptığınızda sonuç almama ihtimaliniz yoktur diyebilirim. Tabii ki yine anlamadığınız yerler olduysa yorumlar kısmında bana soru sorabilirsiniz. İşlemler hakkında bilgi almak veya işlem yaptırmak için yorumlarda iletişim numaram mevcuttur. Bu ve buna benzer ritüellerimizden haberdar olmak için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki ritüelde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.